Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Akın'dan intikamını alacak mı? Hatunç ve Akın annesini yüzleştirecek mi? Kaya ve Suna boşanacak mı? İfakat ve Şehmuz evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ferit Akın'dan intikamını alacak. Hatunç ve Akın'ın annesi yüzleşecek. Kaya ve Suna boşanmayacak. İfakat ve Şehmuz evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.